Uzun süre soğuk suyun altında tutmak, çeşmenin altında tutmak. Ve bir de yanıklarda bazen o kabarcıklar olur. Onları da patlatmamak lazım. Demin onu söylememiştik.
Hı hı.
Onları patlatırsak enfeksiyona açık, yani iltihaplanmaya o yaranın mikrop kapması anlaşılır şekilde söyleyeyim. Onu kolaylaştırmış oluruz. Soğuk suya tutacağız yanıkta. Yapacağımız en iyi şey o.
Peki bunun dışında neler var? Biraz önce boğulma ve akrep örneklerini verdiniz. Hava sıcaklıkları hala yüksek bölgemizde. Muhtemelen ikisiyle ilgili sıkıntılar da devam ediyor. Buralarda doğru davranışlar neler olabilir?
Ya genel olarak şöyle bir eğilim vardır. Hani kara hayvanlarıyla olan işte sokma, ısırma gibi şeylerde genelde soğuk uygulama önerilir.
Hı hı.
Bunu yapmak lazım. Ve belki oranın işte ısırıksa bu yıkanması, sabunlu suyla yıkanması. Örneğin hayvan ısırıklarında özellikle böyle yapmak lazım bir an önce. Soğuk uygulama ve o ekstremiteyi yani uzvu çok hareket ettirmemek lazım ve bir an önce bunlarda artık profesyonel sağlık yardımı uygulanması gerekir. Bir de bu arı sokması, akrep sokması gibi şeylerde bazen hani aşırı duyarlılık reaksiyonu, biz anafilaksi diyoruz da aşırı duyarlılık reaksiyonu dediğimiz hayatı tehdit, yetmezlik durumuna sokan bir takım tablolar ortaya çıkabilir. O durumda bir an önce kişinin bir sağlık merkezine veya sağlık yardımına ulaşmasının sağlanması lazım. Ve eğer kalbi solunumu durursa da temel yaşam desteği dediğimiz bir uygulama serisi var. İşte ABC yaklaşımına dayanır. Hava yolunun açılması, solunumunun desteklenmesi, dolaşımının desteklenmesi. Bunlar tabii bizim ilk yardım eğitimlerinde anlattığımız şeyler. Onu uygulamak gerekir. Bir de bu durumlarda artık ülkemizde şey var. Oto enjektör, yani kişilerin kendi kendine yapabildikleri iğneler var, enjeksiyonlar var. Adrenalin içeriyor bu.
Hı hı.
Hayat kurtarıcı gerçekten. Hani alerjik yapısı olduğunu bilen kişiler artık ilimizde de örneğin Eğitim Araştırma Hastanesi'nde, üniversitede, şehir hastanesinde alerji immünoloji poliklinikleri var. Oralara gidiyorlar, orada bu testleri yapıyorlar. Bu kişiler o otoenjektörü, yani kendi kendilerine yapabildikleri iğneyi yanlarında taşıyarak herhangi bir arı sokması, akrep sokması gibi aşırı duyarlılık reaksiyonuna maruz kaldıklarında, çünkü dakikalar içinde öldürebilir bu tablo. Önemli bir tablo. Alerjik bünyesi olan, bilinen alerji öyküsü olan, alerji yaşadığı için acile gitmiş, acilde işte yatırılarak tedavi edilmiş dinleyenlerimiz varsa bu öneriyi dikkate alabilirler.